Merhabalar sevgili L G S öğrencileri. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sizler için hazırladığı deneme sınavlarına hoş geldiniz. İlk denememizin İngilizce sorularının çözümüyle birlikteyiz. İlk sorumuzda şöyle demiş. Eric is organizing a picnic on Sunday. Eric pazar günü bir piknik düzenliyor. He sent messages to his friends to invite them. Arkadaşlarını davet etmek için mesajlar atmış. Here are their responses. İşte onların cevapları diyor. Tabii öncelikle sorunun bizden ne istediğini anlayalım. Who accepts the invitation and asks for a detail? Kim daveti kabul eder ve bir detay sorar diyor. Öncelikle hemen bakalım. I'm too busy at the weekend. Hafta sonu çok meşgulüm fakat I can't miss this opportunity. Bu fırsatı kaçıramam demiş. Şimdi Victoria daveti kabul ediyor. Evet, ilk koşulumuzu sağladı ancak bir detay sormadı. O yüzden C seçeneğini eliyoruz. Tony, why not? Neden olmasın? What time is it going to start? Saat kaçta başlayacak diyerek hem daveti kabul etmiş hem de bir detay sormuş oldu. Bu yüzden cevabımız A seçeneği oluyor. Yine de Jason ve Liza'yı da okuyalım. Ee, I'm sorry but I can't. Üzgünüm, gelemem. I must do my homework. Ödev yapmam gerekiyor. Jason kabul etmedi. Lisa sounds great. I will be there. Ee, kulağa hoş geliyor. Orada olacağım demiş. Aynı şekilde e, Victoria gibi birinci koşulu sağladı. Ama bir detay sormadığı için Lisa'yı da seçemiyoruz. Cevabımız A. İkinci sorumuzda which of the following word does not complete the diagram? Diyagramı tamamlamayan kelimeyi bulmamız gerekiyor. A true friend, doğru arkadaş. Supportive, destekleyici. Tactful, düşünceli, nazik. Honest, dürüst. Reliable, güvenilir. Ee, iyi arkadaş özellikleri verilmiş. Hemen seçeneklere baktığımızda caring, ilgili olabilir. Polite, kibar, o da olabilir. Arrogant, kibirli, kendini beğenmiş. Bu olmaz. Understanding, anlayışlı, bu da olabilir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuzda which of the following is not related to Lucy's personal traits? Aşağıdakilerden hangisi Lucy'nin kişilik özellikleriyle ilgili değildir? Eşleştirme yaparak hızlıca ilerleyebiliriz. Hemen bir kelimelerimize bakalım. Laid back, rahat, stubborn, inatçı, amusing, eğlenceli, honest, dürüst. A seçeneğinde she shares our secrets with others. O sırlarımızı başkalarıyla paylaşır diyor. Bu onun güvenilmez bir arkadaş olduğunu gösterir. Ama tam tersine aslında güvenilir biri olmalı.
Bunu görmüyoruz burada. She is relaxed in manner and character. Şöyle ki um, o hani karakter olarak rahat biridir dediği için laid back ile eşleştirebiliriz bunu. B eşleşti. C seçeneğinde she never changes her mind. E, fikrini değiştirmez asla demiş. Evet, inatçı olan kişiler fikirlerini çok çabuk değiştirmezler. Bu da eşledi. E, she makes people laugh. İnsanları güldürür. Bunun eğlenceli olduğunu gösterir. O yüzden tek eşleşmeyen seçeneğimiz sırlarını başkalarıyla paylaşıyor. Arkadaşlarının sırlarını. Burada onunla ilgili bir sıfat olmadığı için cevabımız A oluyor. Bir davet metni ve the party will be demiş. Öncelikle daveti incelemeden önce burada bizden ne istediğini anlamamız lazım. Parti olacak demiş. Parti sabah olacak. Parti gençler için ücretsiz olacak. Parti hafta içi bir günde olacak. Parti okulda olacak. Burayı okuyarak hemen cevabımızı bulacağız. Welcome Spring Party. Ee, hoş geldin İlkbahar Partisi. Hey teens, sevgili gençler, we are organizing a great party to celebrate the beginning of spring. Baharın gelişini kutlamak için iyi bir parti <laughs> düzenliyoruz. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Friday, March seventeenth demiş. Ee, Cuma günü on yedi Mart. Şimdi Cuma günü dediği için seçeneklerde zaten hafta içi bir günde olacağını anlamış oluyorum. Hemen bir bak bakalım tekrar diğer seçeneklerimize de. Ee, at Moon Cafe, e, Ay Kafe'de olacakmış. Burada okulda olacak dediği için D seçeneği doğru olamaz. five p m to seven p m. P M öğleden sonraki saatleri gösterdiği için sabah olacak seçeneği de yanlış oluyor. Ve fee, ücret e, ten dollars for per person. Kişi başı on dolar da para olduğu için gençler için ücretsizdir ibaresi de yanlıştır. Bu yüzden tek doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Gelelim beşinci sorumuza. Ee, öncelikle sorumuzu okuyalım. Sorunun bizden ne anladığını, e, sorunun bizden ne istediğini anlarsak kolayca çözebiliriz. Who is true friend for Mary? Kim Mary için doğru bir arkadaştır diyor. Hemen bakalım. Mary is a new student in her class. Mary sınıfında yeni bir öğrenciymiş. She is going to make new friends. Yeni arkadaşlar edinecek, but she gives importance to personal traits. Hmm, kişilik özelliklerine önem verir diyor. She doesn't like unreliable and arrogant people. Diyor ki güvenilmeyen ve kibirli kişilerle kişilerden hoşlanmaz diyor. She also doesn't want to argue with her friends. Ayrıca arkadaşlarıyla tartışmak istemiyor. She always supports other people. Her zaman e, diğer kişileri de desteklermiş bu Mary.
Bakalım. I'm Nina. Ben Nina. My friends and I always do the activities that I want. Hmm. Arkadaşlarım ve ben her zaman benim istediğim etkinlikleri yaparlar, yaparız dediği için burada bu biraz hani kibirli e, anlamına gelebilir. O yüzden bence Nina Mary için doğru bir arkadaş değildir. I'm Diane. I think I'm more important than others. Ben Diane, e, bence ben diğerlerinden daha önemliyim diyor. Bu da aynı şekilde arrogant olduğunu gösterir. E, bu da doğru bir arkadaş değildir e, Mary için. I'm Mark. I enjoy talking about other people and their secrets. Ben Mark, diğer insanlar ve onların sırlarıyla ilgili konuşmayı severim dediği için e, bu e, Mark'ın unreliable bir kişi olduğunu gösterir. O yüzden bu da e, Mary için iyi bir arkadaş olmaz. I'm Catherine. I always back my friends up. I get on well with them. Ben Catherine, hep arkadaşlar, arkadaşlarımı desteklerim ve onlarla iyi geçinirim. Zaten eğer e, biliyorsanız support ve backup kelimeleri birbirlerinin eş anlamlısıdır çocuklar. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Gelelim altıncı soruya. Hemen soruda soru bizden ne istiyor anlayalım. Which of the following completes the conversation? Hangi seçenek e, konuşmayı tamamlar? E, seçeneklerde fark ettiyseniz parti türleri verilmiş. Slumber parties, pijama partisi, birthday parties, doğum günü partisi, graduation party, e, mezuniyet partisi, farewell parties, veda partisi. Adam diyor ki, I'm turning fifteen and throwing a party. Would you like to join? Ben on beşime giriyorum e, ve bir parti yapıyorum dediği için zaten direkt e, bu kişinin doğum günü partisi düzenlediğini buradan anlayabiliriz. E, bu şekilde hızlıca çözeriz. Eva da demiş ki sounds great, kulağa harika geliyor. Ben doğum günü partilerini severim. I love birthday parties. I will be there. Orada olacağım. See you on Saturday. Cumartesi görüşürüz. Görüşürüz. Bye demiş. Yedinci sorumuzda ise bir durum sorusu sormuşlar. Çok çıkabiliyor bu e, denemelerde ve sınavda. Bir bakalım ne istiyor. What would you say? Ne söylersin? Öncelikle durumu anlayalım. One of your best friends, Emily, invites you to her slumber party on Saturday. Yakın arkadaşlarından biri Emily diyor, seni pijama partisine davet ediyormuş cumartesi günü. You would like to attend the party too much. Sen partiye katılmayı çok istiyorsun, but fakat you have an important exam on the same day. Aynı günde önemli bir sınavın var. You request your friend to delay the party for next week demişsin. Diyor ki arkadaşından parti gelecek haftaya ertelemesini istiyorsun. Ne söylersin?
Hemen bakalım. I would, I would like to but I can't. İsterdim ama gelemem. Ee, hani nerede istekte bulundun? Hayır, olmaz. B. I'm so busy but I can't refuse it. Çok meşgulüm ama reddedemem. Direkt kabul ettin. Başka bir istekte bulunmadın. C'de ise why don't you throw the party next week? Neden gelecek hafta e, parti yapmıyorsun diye güzel bir öneride bulunabilir. E, o yüzden cevabımız Ceyhan olur. D seçeneğinde ise I can't miss the chance. Şansı kaçıramam. I will definitely come. Kesinlikle geleceğim. Bu da bizim durumumuza uygun bir e, cümle değil. Bakalım sekizde ne söylüyor bize? E, bu boşluğa hangisi gelebilir? Nehir ve Mert konuşuyor. Hi Mert, what are you doing tonight? Mert, selam Mert, bu akşam ne yapıyorsun? Oh, nothing much. Önemli bir şey, hani hiçbir şey diyor hatta. Why are you asking? Niye soruyorsun? I have got two tickets. İki biletim var demiş ve arkasından ne dediğini bilmiyoruz. Mert de demiş ki yeah, it sounds awesome. Evet, iyi, kulağa hoş geliyor demiş. Şimdi iki biletim var dediği için A seçeneğindeki gibi pikniğe gidelim mi demez. B'deki gibi how about giving a slumber party at my house? Evimde pijama partisi yapalım mı demez. Let's go for a walk. Hadi yürüyüşe gidelim demez. Çünkü biletle alakalı bir şey olmalı. D seçeneğindeki what about going to a pop concert together? Pop konserine birlikte gitmeye ne dersin der. Buradan da doğru cevabımız bu olur. Dokuzuncu sorumuz ne demiş? Which option is correct according to the following conversation? Hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Sarah'nın annesi ve Sarah konuşuyor. Sarah, who is your best friend at school? Sarah, okuldaki en yakın arkadaşın kim demiş. Oh mom, of course Sue is my buddy. Tabii ki de Sue benim kankam diyor. Oh honey, what makes her special for you demiş. Aa tatlım, onu senin için özel yapan nedir demiş. Sarah da demiş ki she is my best friend because she always backs me up when I need her. O benim yakın arkadaşım çünkü beni ihtiyacım olduğunda hep destekler. She is very helpful and caring. Hep yardımsever ve ilgilidir. Çok yardımsever ve ilgilidir. Also we have lots of in, lots of things in common. Ayrıca çok ortak noktamız var ve demiş. Doğrudur. Ee, bakalım neymiş? She is always arrogant and rude to me. O hep kibirli ve kabadır bana. Bu kadar güzel e, kelimelerden, cümlelerden sonra böyle bir cümle kurmaz. B. We dislike spending time together. Biz birlikte vakit geçirmekten hoşlanmayız. Böyle de demez. We attach importance to each other. Biz birbirimizi önemseriz diyebilir.
Ee, o yüzden cevabımız C olacaktır. D seçeneğinde ise we have different interests. Farklı ilgilerimiz vardır. Şimdi bir sürü ortak noktamız var dedikten sonra farklı ilgilerimiz vardır demesi biraz uyumsuz olur. O yüzden cevabımız Ceyhan. Ve son sorumuz ile bitiriyoruz. Jessica is my best friend because. Jessica benim yakın arkadaşım çünkü. Ee, yakın arkadaş olduğuna göre kötü bir şey söylememesi lazım. A seçeneğinde she always lies to me. Hep bana yalan söyler. Olmaz. She encourages me. Beni hep e, cesaretlendirir. Çok güzel bir şekilde buraya olur. C'de she never backs me up. Beni asla desteklemez de demez. Diyemeyiz yani. Çünkü iyi arkadaşız. She insults me all the time. Hep beni aşağılar, küçük düşürür. Bu da kötü bir davranış olduğu için yakın arkadaşın yapmayacağı bir davranıştır. B seçeneği diyerek e, sorularımızı tamamlamış olduk.